Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminûnellezîne izâ zükrallahu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Sadakallahul azîm. Mevla Teala merasimimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Bu yavrularımızı, bütün yavrularımızı İslam ahlakında yetiştirmeyi hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Hepimizi bu yolda başarılı eylesin. Şimdi Reşit Hoca'dan mikrofon almak kolay bir iş değil. Baştan söyleyeyim. Bak mikrofonu aldım elhamdülillah. Ama benim özelliğim uzatmamak. <laughs> Onun özelliği de başka. Neyse onu söylemiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Fatih Medreseleri her zaman ilkleri yaşatır. Her zaman. Nasıl? Mesela misal vereyim size. Daha önce camilerde, mescitlerde bu merasimleri yapıyorduk. Statlarda yaptık. Şimdi de kır alanında yapıyoruz elhamdülillah. Hiç hayatınızda daha önce bunu gördünüz mü? Kır alanında böyle toplanacaksınız. Bir araya geleceksiniz ve kırda aynı zamanda çocuklar böyle Kur'an hadis sunumu yapacaklar. Bunu ilk defa yaşıyorsunuz. Onu da Fatih Medreseleri yapar zaten. Allah'ım güzel anlamayı, bu Fatih Medreselerini her mahalleye taşımayı bize nasip eylesin. Amin diyor musunuz? Sesiniz gelmiyor. <laughs> Güneşi gördünüz mü? Hepten serildiniz maşallah. Netice itibariyle o yüzden elhamdülillah ilkleri yaşayacağız. Her mahalleye de ulaşacağız. Yine bir ilk olacak. İnsanları Kur'an'la tanıştıracağız. Kur'an'ın nurunu tüm dünyaya yayacağız. O da bir ilk olacak inşallah. Allah'ım bu yolda gayretimizi artırsın. Mevla hepinizden razı olsun. Şimdi okumuş olduğum ayeti kerimede Mevlamız buyuruyor ki Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminûnellezîne izâ zükrallâhu vecilet kulûbuhum. O müminler var ya diyor Mevla Teala. Yani bizler. Elhamdülillah. Nerede olursa olsunlar.
İsterse camilerde, isterse sokaklarda, isterse kır alanlarında, nerede olursa olsunlar Allah'tan bahsedildiğinde kalpleri zevken, muhabbetle, sevgiyle kalpleri titrer, hoşlanırlar Allah'tan bahsedildiğinde. Elhamdülillah öyleyizdir inşallah. İnşallah değil. Bak, Mevla Teala'nın vermiş olduğu nimetleri kullanarak ağaçların altında, güneşin anında elhamdülillah güzel bir ortamda ne yapıyoruz? Allah'tan bahsediyoruz. Bu da zevklidir elhamdülillah. Allah'ım zevkimizi artırsın bu yolda. Yoksa وَاطْمَأَنُّوا بِهَا وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ آيَاتِنَا غَافِلُونَ. Allah muhafaza etsin. Onlar diyor Mevla Teala dünya zevklerine dalmışlar. Allah duymak istemezler, peygamber duymak istemezler, kitap duymak istemezler. Dünya zevklerine dalmışlar, Allah'ın ayetlerinden gafildirler. Allah'ım böyle olmaktan hepimizi muhafaza etsin. Biz öyle değiliz elhamdülillah. Allah'ımızın ayetlerini bak dinlemeye geldik. Nerede? Kır ortamında. Allah'ım devamını tamamını nasip eylesin. Bu bir başlangıçtır, devamı var inşallah. İlki yaşıyoruz beraberce. Bu da çok güzel. Hayatınızda bir ilki beraberce yaşamış olacağız. Ve devam ediyor Mevla Teala. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imâna. Onlara Kur'an ayetleri okunduğunda onların imanı artar. İnanın, inanıyorum ki bugünkü şartlarda siz de bu ortamı gördüğünüzde imanınız arttı. Niye? Çünkü bir zamanlar Kur'an okuyanı duymaya kalksan ne diyorsun sen hoca? Sıkıntıya düşür diye düşündüğünde şimdi elhamdülillah gayet güzel, güzel alanlarda, piknik alanlarında, açık meydanlarda ilk adım bunlar, devamı var inşallah. E, açık meydanlarda rahat rahat ayetleri sunuyorsun, çocukları sunuyorsun. Hoca efendi almış mikrofonu şıkır şıkır konuşma yapıyor. Bunları gerçekten görmek zordu. Allah bu kadarını tamam etti, verdi inşallah. Devamını nasip etsin inşallah. İnşallah değil. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imâna. İmanları arttı diyor Mevla Teala. Arttı elhamdülillah. Ne güzel bir ortamda, ne güzel bir organizede ve ve Mevlamızın razı olduğu bir şekilde çocukların yetiştiği şu güzellikleri görerek imanımız arttı inşallah. Bu iş olacak inşallah. Olur mu? Ses gelmedi. Olur olur. Sesiniz yüksek de olur. Daha devam ediyor Mevla Teala. Ve alâ rabbihim yetevekkülün. Onların diğer bir özelliği diyor Mevlamız. Onlar Rabbine güveniyorlar.
Kendi yaptıklarından değil, kendileri ortaya koyarak değil, onlar Allah'a güvenerek adımlarını ata ata inşallah bugün şu güzelliği Mevla bize ikram ettiği gibi bu güzelliklerin tüm dünyada yayıldığında inşallah ikram edecek inşallah. Allah'ın bu yolda gayretimizi artırsın inşallah. Zevkimizi artırsın, muhabbetimizi artırsın. Eksik kalmaktan hepimizi muhafaza etsin. Daha nice ilkleri yapmayı hepimize nasip eylesin. Amin diyor musunuz? Diyorsunuz değil mi? Elhamdülillah. O yüzden bu güzel merasimlerin Mevla Teala inşallah bütün insanlığa, çünkü bütün insanlığın Kur'an'a ihtiyacı var. Var mı yok mu? Bütün insanlığın cehennemden kurtuluş, cenneti kazanmaya ihtiyacı var. O zaman Mevlam bu güzellikleri tüm dünyada görmeyi hepimize ikram eylesin, ihsan eylesin. Mevla hepinizden razı olsun. Bu merasimi organize eden dördüncü merkezi bölgemize, Reşit hocamıza, Nuri hocamıza ve diğer hoca arkadaşlarımıza tek tek teşekkür ediyorum. Gerçekten ilki yaşattılar bize burada elhamdülillah. Ama bunun devamı olacak inşallah. Allah'ım devamlarını da başarılar nasip etsin. Mevla hepinizden razı olsun.